Şu an gerçekten dizlerim titriyor. O kadar mutluyum, o kadar duygusalım ki şu an. Ve maskenin olmadığı taraflardan güneşlenmişsem çimlenlik bulurum belki. Hadi bakalım, benden biraz sanki vlogger çıkacak gibi. Merhaba, bugün çok heyecanlıyım çünkü ilk defa dışarı çıkacağım ama gerçekten dışarı çıkacağım. Toplu taşımaya bineceğim ve Üsküdar'a gitmeyi düşünüyorum. O Kavacık tarafına doğru yürünen yollar var ya, onlar biraz boş olur diye düşündüm. Hem erken çıkıyorum hem de bugün biraz yağmurlu gözüküyor. Belki insanlar dışarı çıkmaz diye düşündüm. O yüzden bugünü seçtim. Sadece gözlerim gözükecek ama onun için bile hazırlık yapacağım. Ay çok heyecanlıyım ya. Dün gece heyecandan resmen uyuyamadım. Neyse. Şimdi çanta hazırlayacağım. İlk başta dedim ki bez çanta alayım ama bez çantaların hepsini helak etmişim. Ve arkadaki ses için gerçekten özür dilerim. Bitmiyor ama benim evden çıkmam lazım. Bunun içine yağmurluğumu koyacağım. Her yere yağmurluğumu götürmek istiyorum ve sürekli yağmur yağsın ve giyeyim istiyorum. Beni yağmurlu olanlar dışında kimse anlamayacak. Bir adet kipat alıyoruz. Belki oturacak bir yer bulurum. Çimlenlik bulurum belki. Sonra cüzdanımı alacağım. Ve olmazsa olmazımız borel. Bunun çok işe yaradığını düşünmüyorum. Bakteriyel şeylerin bir işe yaradığını düşünmüyorum. Galiba da yaramıyor zaten ama olsun. İnsanın içini rahatlatıyor. Tabii ki akbilimi alıyorum. Bakın akbilim canlanacak ya.
Aa, özledin mi canım gezmeyi? Hadi bakalım. Gidiyoruz.
Arkadaşlar resmen heyecanlıyım ama sanırım bir yerde dışarı çıkmam gerekiyordu. Çünkü bu iş artık biraz agorafobik bir hale gelmeye başladı. Çıkmadıkça insanın çıkası gelmiyor. Bu daha da çok korkuyor. Özellikle toplu taşımadan. Ama dediğim gibi <laughs> konuşamadım. Özellikle erken çıkıyorum ki insan kalabalığına yakalanmayayım. Maskemi takacağım, mesafemi koruyacağım. O kadar sıcak ki hava, anlatamam size ama şu an gerçekten dizlerim titriyor. O kadar mutluyum, o kadar duygusalım ki şu anda.
Sayın yolcularımız, sağlığınız için yolculuk süresince ve gemiden iniş esnasında sosyal mesafeyi koruyalım. Uyarıları dikkate aldığınız için teşekkür eder, sağlıklı günler dileriz.
Üsküdar'ı seçmekle çok iyi bir tercih yapmışım. Çünkü Kadıköy vapuru falan bayağı doluydu. Üsküdar hem boş hem vapuru da çok boştu. Bayağı az insan var şu anda ve eğer bulursam ben de şöyle biraz çimenlere falan oturmayı düşünüyorum. Ne diyecektim? Bir şey diyecek miydim? Demeyecektim herhalde. Neyse. Şu anda bu binanın içinden inanılmaz güzel bir opera sesi geliyor ama size çekemiyorum çünkü gerçekten çok kısık. Yok, duyamazsınız. Çok kısık ama çok güzel. Martılara mı binsem diye düşündüm de sonra vazgeçtim. Çünkü zaten 4,5 aydır evde oturuyorum. Bir de araç kullanmaya gerek yok yani diye düşündüm. Ve hiç planımda yoktu ama belki Fethi Paşa Korusu'na doğru çıkarım. Oraya genelde hep sosyal tesisler için çıkıyorum ama hiç ağaçlar için çıkmamıştım yani. Az önce birisi benim ekrana konuştuğumu gördü. Bir anda yakalandım adama ama kendimi bozmadım. Anlatmaya devam ettim. Hadi bakalım, benden biraz sanki vlogger çıkacak gibi. Bilmiyorum da tabii. Geldim bu arada.
Şu tarafa geriye doğru aslında gidecektim ama hem kimse yok korktum, hem de birileri var. <laughs> Ona da çekindim yani. Çiftler falan gelmiş. Pek istemedim. Bir de çok yoruldum ya. Buranın deniz gören bir tarafına çıkmaya çalışıyorum şöyle. Ama bu kadar yani. Daha çıkmayacağım, yoruldum.
Eve geldim ama bundan sonra bir şey çekeceğimi düşünmüyorum. Ve maskenin olmadığı taraflardan güneşlenmişsem ve ben çok çabuk kararırım. Aşırı komik olacak büyük ihtimal. Yani şuradan yukarısı bembeyaz, burası kapkara olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim için harika bir gün oldu. Çok uzun zamandır hiç deniz görmemiştim, hiç ağaç <laughs> görmemiştim açıkçası. Doğru düzgün. Güzel bir gündü. İnşallah daha da iyi günlerimiz olur. Daha da normalleşiriz. Daha doya doya gideriz. Zaman geçiririz. Görüşürüz.